Aşağıdakilerden hangisi bu çöllerden biri değildir? Grönland soğuk çöldür. Kalahari sıcak çöldür. Gobi ılıman kuşak çöllerindendir. Antarktika'da soğuk çöldür. Fakat Batı Avrupa çöl değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Büyük coğrafi bölgelerdeki benzer hayvan ve bitki topluluklarını üzerinde yaşadığı bölgelerle birlikte isimlendirir denilmiş. Burada tanımı verilen kavram biyomdur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Temmuz ayı sıcaklık ortalamasının hangisinde yirmi beş derece olarak ölçülmesi ekstrem değer olur? Temmuz ayı Kuzey Yarımküresi için yaz mevsimidir. Hindistan'da, Japonya'da, Batı Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde sıcaklığın yirmi beş derece olması ekstrem olmaz. Fakat Avustralya'nın güney kesimleri ort-, e, Güney Yarımküre'nin orta kuşağında yer alır. Bu bölgelerde sıcaklığın yirmi beş derece olması Temmuz ayında kış mevsimi yaşandığından dolayı ekstrem bir durumdur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri ekstrem değerlere sahip olan bir deprem sırasında beşeri yapıların yıkılmasına örnektir? Akarsu yataklarının değişmesi, kıyı şeridinin değişmesi bunlar beşeri unsur değildir. Fakat evlerin yıkılması, yolların zarar görmesi depremden beşeri yapıların zarar görmesine örnek olarak verilebilir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıda söz konusu olan şehir aşağıdakilerden hangisidir? Çöl ortasında kurulduğundan bahsedilmiş, İslamiyet'le birlikte önem kazandığından, dini bir şehir olma özelliğinden bahsedilmiş ve Müslümanlar için Müslümanların ziyaret ettiği bir şehir olmasından bahsedilmiş. Bu şehir Mekke'dir. Müslümanlar hacı olmak için Mekke'de Kabe'yi ziyaret ederler. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki nüfus piramitlerinden hangisine sahip olan bir ülkenin nüfus artış hızını yükseltecek politikalar uygulaması beklenemez? B, C, D ve E'de ülkelerin nüfus artış hızını yükseltme yönünde politikalar uygulaması beklenebilir. Fakat A seçeneğinde ülkenin nüfus artış hızı oldukça yüksektir. Yaşlı nüfus oranı az, ortalama yaşam süresi az, genç nüfus oranı fazla olan, gelişme seviyesi düşük olan bir ülkedir. Böyle bir ülke için nüfus artış hızı problemdir. Böyle bir ülkede nüfus artış hızının yükseltilmesi için politikalar uygulanması beklenmez. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdaki uygarlık ve bu uygarlıkların kurulduğu akarsu çevresi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Mısır uygarlığı Nil Nehri'nin çevresinde, Hint uygarlığı Indus, Ganj nehirlerinin çevresinde, Çin uygarlığı Gökırmak ve Sarıırmak nehirlerinin çevresinde, Mezopotamya uygarlığı Dicle ve Fırat nehirlerinin çevresinde kurulup gelişmiştir. Fakat İnka uygarlığı akarsu çevresinde değil, And Dağları'nın yüksek kesimlerinde kurulup gelişmiştir. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki habere göre İspanya ve İngiltere'de aşağıdakilerden hangisinin geliştiği söylenebilir? İspanya ve İngiltere gibi ülkelerde endüstriyel gelişmelerin azaldığı, işsizliğin arttığı bölgelerde yeni müzelerin, konser salonlarının ve film yapım stüdyolarının kurulduğu söylenmiş. Bu nedenle bu bölgelerde kültür ekonomisinin geliştiği söylenebilir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre hangisi zeytin bitkisinin yetiştirildiği bölgelerin özelliklerinden biridir? Yaz aylarında bol yağış istediği söylenemez çünkü bu bölgeler yazların kurak geçtiği bölgelerdir. Sadece delta ovalarında yetiştirilir denilmiş. Bu bölgelerde Taşeli platosu gösterilmiş, Teke platosu gösterilmiş. Buralar delta ovası değildir. Don olayından etkilenmez denilmiş. Don olayından etkilenir çünkü sadece kıyı bölgelerinde yetişmiş, iç bölgelerde yetiştiğini görmemekteyiz. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde yetiştirilir. İç bölgelerimizde yetişmediğine göre demek ki yükseltinin fazla olduğu yerlerde yetiştirilir denilemez. Fakat kış mevsiminin ılık geçtiği alanlarda yetiştirilir denilebilir. Çünkü haritada gösterilen yerlerin tamamı kış mevsiminin ılık olduğu yerlerdir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki madenlerden hangisinin işlenmesiyle bu metal elde edilir denilmiş. Alüminyum metalinden bahsedilmiş. Alüminyum boksitin işlenmesiyle elde edilir. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangilerinin kurulmasında ulaşım koşulları öncelikle etken olmuştur? Karabük ve Ereğli demir çelik fabrikalarının kurulmasında kömüre yakınlık yani enerji kaynaklarına yakınlık etkili olmuştur. Afşin ve Elbistan'da termik santralin kurulmasında yine linyitin etkisi olmuştur. Yani enerji kaynağına yakınlık etkili olmuştur diyebiliriz. Fakat İzmit, İzmir, Mersin'de petrol rafinerisinin kurulmasında bu bölgelerin liman olmasının, Samsun'da bakır işletmesi tesislerinin bulunması yine buranın liman olmasının ve iç bölgelerle ulaşım imkanlarının bulunmasının etkisi olmuştur. Bu nedenle bir ve üçte sanayi tesislerinin kurulmasında ulaşım koşullarının öncelikli olarak etkili olduğu söylenebilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tahıllara ayrılan alanların en fazla olduğu söylenebilir. Meyve bahçelerine ayrılan alan sebze bahçelerine ayrılan alandan fazladır. Meyve bahçeleri ve sebze bahçelerini karşılaştırdığımız zaman meyve bahçelerinin daha fazla olduğu söylenebilir. Sebze bahçelerine ayrılan alan en azdır denilmiş. Sebze bahçeleri burada verilenler içerisinde diğerlerinden daha az olduğunu söyleyebiliriz. Tahıllara ayrılan alan tarım topraklarının yaklaşık dörtte üçü kadardır. yüzde yetmiş dört, bu da yaklaşık üç bölü dörde denk gelir. Bu da doğrudur. Fakat üretimi en fazla olan tahıl bitkisi buğdaydır. Burada buğdayla ilgili herhangi bir veri söz konusu değildir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.